Herkese selamlar. MiHoYo en sonunda iki aşamalı doğrulamayı getirdi. Yani hesaplarımız daha da büyük bir güvence altında olacak. Bu iki aşamalı doğrulama ile beraber MiHoYo'nun ana sitesine girin. MiHoYo'nun ana sitesine girdikten sonra yine sağ üstten giriş yapmanız gerekiyor. Bu site değil, dikkat edin. MiHoYo'nun kendi sitesine giriş yapmanız lazım. Genshin Impact MiHoYo diye yazarak girin oraya. O siteye giriş yaptıktan sonra Account diyorsunuz profilinizin üzerinden. Ardından Account Management kısmından Login Devices kısmında hesabınıza giriş yapmış olan cihazları görebiliyorsunuz. Burada size ait olmayan bir cihaz görürseniz onun yanındaki delete tuşuna basarak direkt olarak onu silin ve başka birisiyle aynı hesap paylaşma durumundan kurtulmuş olacaksınız. Yine onun bir üst kısmında da hesap bilgilerinizi güncellemeniz gerekiyor. Aynı sayfada bulunuyorlar. Mutlaka e-postanızı oraya bağlayın. Aynı şekilde bağlayabiliyorsunuz. Telefon numaranızı da bağlayın. Bu sayede siz farklı bir cihazdan giriş yaptığınız zaman sizin e-mailinize veya telefonunuza, artık hangi cihazı kullanıyorsanız oraya bir kod gelecek. O kodu kullanmadan hesaba giriş yapamayacaksınız. Bu sayede iki aşamalı doğrulama oyuna eklenmiş oldu. Geciktiler, bayağı geciktiler ama sürpriz bir şekilde bir anda getirmeleri de güzel oldu diyebilirim açıkçası. Ben yazın ortasına kadar gelmez diye düşünüyordum. Ancak Mayıs'ın ortasına getirmeye karar vermişler. Dediğim gibi Genshin Impact'in ana sitesinden yapıyorsunuz bunu. Mutlaka yapın, kesinlikle geciktirmeyin. Öteki türlü hesabınızın çalınma riski hala mevcut. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.